Biyoçeşitlilikle ilgili sorularımızı cevaplayalım. Hangisi ülkemizde nesli tehlikeye giren canlılar arasındadır? Şimdi doğadaki bilinçsiz avlanmalar vesaire gezegenimiz yaşanabilir hale gelecek ve pek çok türlü insanlığa fayda sağlar. Buna rağmen bizler doğayı bilinçsiz kullanarak türlerin yok olmasına sebep oluyoruz. Tehlikeye giren, ülkemizde tehlikeye giren soruyor. Ülkemizde tehlikeye giren karakulaktır. Çok sayısı azalmıştır. Neyse, tükenme tehlikesi altında. Koruma altında o yüzden. Bu tabloya göre aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez? Memeliler sürüngenlerden daha fazla bireye sahiptir. Memelilerin tür sayısı 120, sürüngenlerin 93. Şimdi siz bunu görünce hemen 120 93'ten büyük diye cevap A şıkkı diye atlıyorsunuz. Ama hayır. Burada size tür sayısı daha fazladır demiyor. Daha fazla bireye sahiptir diyor. Bu şu demek değil. 120 tür memeli olabilir ama bu türlerin daha fazla birey olup olmadığını bilmiyoruz ki. Belki sürüngenlerden bir türden o kadar çok var ki sayı olarak toplam birey olarak daha fazla olabilir. O yüzden bunu söyleyemeyiz. Tür sayısı en fazla olan böceklerdir. Tür sayısı en fazla olan tür, bakıyoruz. Tür sayısı en fazla olan böcekler. Doğru. Karada yaşayan canlı türlerimiz suda yaşayanlardan fazladır. Şimdi suda deniz ve tatlı su olarak bu var. Ama karada yaşayan canlı tür sayımız çok daha fazla. Denizlerdeki çeşitlilik tatlı sulardan fazladır. Denizlerdeki çeşitli canlı sayısı çeşitliliği tatlı sudan daha fazladır. Söylenemeyen A şıkkı. Üçüncü sorudayız. Aşağıda biyolojik çeşitliliğe ilgili bir paragraf verilmiş. Bir ülkede biyolojik çeşitliliğin fazla olması o ülkenin biyolojik zenginliğinin göstergesidir. Ülkemiz biyolojik zenginliği yüksek olan ülkelerden birisidir. Hangisi bunu sağlayan faktörlerden biri değildir? Şimdi ülkemizde üç tarafının denizlerle çevrili olması, deniz ve hem kara hem deniz hem de mevsim çeşitliliğini sağladığı için otomatikman biyolojik çeşitlilik de etkilidir. Asya ve Avrupa kıtalarının kesişiminde olması hem Asya'da olan türlerin hem de Avrupa'da olan canlı türlerinin burada olmasını, kaynaşmasını sağlar, etkilidir. Farklı özelliklere sahip pek çok ortam, göl, akarsu, baraj, vadi bulundurması daha çok canlı çeşitliliğinin yaşamasını sağlar. Ama yeraltı kaynaklarının çok olması, yeraltı kaynaklarıyla biyolojik çeşitliliğin, bir canlı çeşitliliğin bir ilgisi yok. O yüzden bununla alakalı değildir. Cevap Denizli. Aşağıdaki şemada sebeplere bağlı olarak ortaya çıkan sonuç bölümü boş bırakılmıştır. Buna göre sonuç bölümünde hangisi yazılamaz? Bilinçsiz kentleşme ve sanayileşme, hızlı nüfus artışı gibi insan kaynaklı olaylar, orman yangını, volkanik patlama, sel, rüzgar gibi doğal olaylar, çevre konusunda insanların yeterince eğitilememesi yüzünden canlı arasındaki beslenme ilişkisi bozulur yazabiliriz. Ekosistemler olumsuz etkilenir diyebiliriz. Doğal yaşam alanları yok olur diyebiliriz ama biyolojik çeşitlilik artar diyemeyiz. Tam tersi azalır diyebiliriz.
Aşağıda çevre konusuyla ilgili okuma parçası verilmiştir. Buna göre hangisi yapılmamalıdır? İnsanların orman yangınları, ağaç kesimleri, erozyon, bilinçsiz avlanma gibi çevre sorunlarına duyarsız davranmalarından dolayı susamuru, kelaynak kuşu, Akdeniz foku, keklik kardelen gibi bazı canlıların nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Şimdi bunu dikkate alırsak çevre için hangisi yapılmamalıdır? Bilinçsiz ve aşırı avlanan kişileri uyarmalıyız. Yapacağız. Uyaracağız. Doğal kaynakları bilinçli kullanmalıyız. Ağaçlandırmaya önem vermeliyiz. Petrol, kömür gibi fosil yakıtları daha çok kullanmak yerine çevreye zararlı bu yakıtları çok daha az, neredeyse hiç kullanmayıp onun yerine güneş enerjisi, rüzgar enerjisi gibi iyi enerjiler kullanmalıyız. Yanlış olan yapılmaması gereken Denizli. Öğrencilerin hazırladığı şemanın başlığı hangisi olabilir? Beyaz çiçekli çakal nergisi dünyada sadece Türkiye'de var. Muğla'nın Fethiye çevresinde yetişmekte. Bu endemik demek. Dünyada sadece belli bir bölgede bulunan canlılar endemik türlere giriyor. Bu da İstanbul'a özgü küçük çiçekli acı badem türü, narin acı badem. Bu da endemik. Yani sadece Türkiye'ye özgü. Eberin sarı çiçeği dünyada sadece Konya Akşehir Gölü çevresinde, bu da endemik. Burada endemik olarak söylememiş ama dünyada değil de o zaman ülkemizdekini arıyoruz. Ülkemizde nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Çünkü bunların nesli tükenmedi. Sadece tükenme tehlikesiyle karşı karşıya. Cevap B. Kaç tanesi biyoçeşitliliği tehdit eden faktörlerdendir? Aşırı otlatma ve meraların yani otlakların tahrip edilmesi, maden ocaklarının faaliyetleri sırasında bitki örtüsünün tahrip edilmesi, yine bitki örtüsünün zarar görmesi, bitkilerin bilinçsiz faaliyetlerin bilinçsizce toplanıp çeşitli faaliyetlerde kullanılması yine tehdit eden olumsuz bir şey. Mesela orkideler çok fazla toplanıyor ya da işte salep otu, salep yapımında kullanılıyor. Çok fazla toplanıyor. O yüzden nesli tükenme tehlikesinde. Nüfus artışı ve kentleşme olumsuz etki eden faktörlerdendir. Tehdit eden faktörlerden. Sonra kaçak ve bilinçsiz avcılık faaliyetleri ne yazık ki bunların hepsi biyoçeşitliliği tehdit ediyor. 5 tane. Hangisi ülkemizin biyolojik çeşitliliklerinden değildir? Sivas Kangal köpeği ülkemizin en önemli biyolojik zenginliklerinden. Şanlıurfa'da Birecik'te bulunan kelaynak kuşları çok önemli. Van kedisi bir gözü mavi bir gözü kehribar renginde olan yine ülkemiz için çok önemli bir tür. Altın maymunsa dünyada olan bir şey, ülkemizde altın maymun yok. Cevabımız Denizli.
Buna göre hangisinde biyolojik çeşitliliği artıran etkenler bir aradadır? Şimdi biyolojik çeşitliliği bitki ve hayvan türlerinin çeşitliliği ve sayısı ifade eder. Şimdi özellikle önemli olan da çeşitliliğidir. En çok sayıda çeşit olması. Hangisinde biyolojik çeşitliliği artıran etkenler yani olumlu faktörler bir arada verilmiş. Bir kere asit yağmuru hiçbir zaman iyi bir şey değil. Orman yangını da artıran değil, bunlar ikisi de azaltan. Nesli tükenmekte olan canlıların korunması iyi bir şey. Tarımda gereksiz ilaç kullanımı kötü bir şey. İkisi birden olumlu olacak. Tarımda gereksiz ilaç kullanımının önlenmesi ve bilinçli avlanma her ikisi de biyolojik çeşitliliği artırır. Orman yangını kötü bir şey, bilinçli avlanma iyi bir şey, bilinçli mantıklı olması. Ama bize ikisi de doğru olan şık Ceyhan oldu.